Evliliğe, efendim kadın erkeğin birbirine aşık olmasına, e, bu sevgiye, bu muhabbete, bu aşka Allahu Teala çok farklı bir mana yüklemiştir. Nedir o? Rum suresi yirmi birinci ayeti kerimede bunu görüyoruz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Muhakkak ki Allahu Teala'nın yani e, sizin özellikle e, eşlerinizle birlikte yaratması, yani kendi cinsinizden eşler yaratması e, ve birbirinize olan sevgi, muhabbeti meydana getirmesi Allah'ın varlığına, birliğine delillerdendir. Demek ki e, kadın ile erkeğin birbirine sevgisi, muhabbeti, aşkı neymiş? Allah'ın varlığına, birliğine delillerdendir. Yani böyle bir yüce bir konumu da var. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Muhakkak ki bu ayetlerde Rabbimizin bütün kainatta var etmiş olduğu bütün ayetlerde olduğu gibi bu ayetlerde de düşünen insanlar için ibretler vardır. Düşünen insanlar için gerçekten büyük ibretler, hisseler vardır ve bütün bu ayetler de düşünen insanlar içindir. Rabbimiz cümlemizi kainattaki bütün ayetleri tefekkür eden, ibret ve hisse alan kullarından eylesin.